Takipçi sayım kadar kedi besliyorum. Gün 6. Hadi gidelim.
Bugün takipçi sayım kadar kedi besliyorum projemin 6. günü. Bugüne de okuldan çıkar çıkmaz sokak canlılarını beslemekle başladım. 250 takipçi olmuşuz. Bana destek veren 250 koca yürekli abla ve abilerimize teşekkür ediyorum. Siz olmasaydınız başaramazdım. Bu sefer annem ve babamla kumsala indik. Bulabildiğimiz tüm canlıları doyurduk. O kadar mutluyum ki <laughs> dans etmeden yapamıyorum. Bir şey fark ettim. Bir canı mutlu edince ben de çok mutlu oluyorum. Bu yüzden bıkmadan iyilik yapmaya devam edeceğim. Beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum.